Paramız yok ama bu teknolojiye doyamayacağımız ve takip etmeyeceğimiz anlamına gelmesin.
Para imkan demektir. Kimi insan çok imkan ister. Kimi insan az imkanla da mutlu olur. Ha, kimi insan da yine çok imkan ister ama parasız da o imkanlar önündedir mesela.
Bugün hep beraber hayal kuracağız. Düşünsene yüz yirmi gigabaytlık bir oyunu dört saniyede taşıyabileceksin. sekiz K'lık dev bir dosyayı saniyeler içerisinde indirebileceksin. Ters bağlantılı anakart kimin aklına gelirdi ki? Dostlar, bu sefer Computex fuarında sıvı soğutmalı S S D bile tanıttılar. Bugün yine birbirinden harika gelişmeleri sizlere aktarmak istiyorum. Zaten bir takım başlıkları önceden çıtlattım. Bu noktada tek bir beklentim var, beğenip paylaşmanız, bu kadar. İsterseniz arkanıza yaslanın da frekans vermeye başlayalım. Dostlar, ADATA X P G fuarda birbirinden harika bellek tipleriyle resmen kendisine aşık etmiş. on üçüncü nesil Intel işlemcilerle birlikte Gen beşi sıkça duymuş ama hala Gen dörde geçememiş bir nesil olduğumuzu biliyorum. Fakat burada biraz ağzımızın suyu akacak gibi duruyor. Çünkü başlarda bellek yongası on bin megabayt saniye hızları sunma konusunda sıkıntılar yaşamıştı. Ve yedi sekiz arasında hız değerlerine tamam diyorduk. Silicon Motion S M yirmi beş sıfır sekiz kontrolcüsü ile X P G bunu aşmış gibi duruyor. Öyle ki adamlar yüzde yirmi daha iyi ısı atımı sağlayacak yenilikçi bir tasarım sunuyorlar. Sıvı soğutmasız S S D'ler karşısında bence büyük bir avantaj sağlayacak. Dürüst olmak gerekirse Gen dört ve beş S S D'lerin aşırı ısındığını, hatta bir süre sonra yavaşladığını görmüştüm. Birebir bunu yaşadım zaten. sekiz terabayta kadar kapasite sunmalarına şaşırdım. E haliyle fiyat da artacaktır. Daha ulaşılabilir versiyon ise on bin megabayt okuma yazma değerlere kadar çıkabiliyor. Buradaysa Phison E yirmi altı kontrolcüyle karşılaşıyoruz. Şimdi sıvı soğutmalı gövde ısıyı absorbe etmek adına tasarlanmış dostlar. Aynı zamanda içinde alüminyum büyük bir ısı borusu var. Ek olarak aktif soğutma sağlayan fanla birlikte ısı yayan alt tabaka ve pedle karşılaşmaktayız. M S I Z yedi yüz doksan Ace anakartta test etmişler. Caster R G B D D R beş dokuz bin megahertz'lik bellekle karşılaşıyorum. Hem de C L otuz sekiz dostlar. Nispeten düşük gecikmeli bir canavar diyebilirim. Hani biraz daha kassak on bin megahertz'lik bir hız aşırtmayla ilerleyebiliriz. X P G Lancer ise yedi bin altı yüz megahertz sunuyor. Anladığım kadarıyla bir iki yıl içerisinde belleklerde en az on iki bin megahertz'lik hızları görebileceğiz dostlar. Hem de hız aşırtmadan. Bu da frekans bakımından D D R dört bellekler karşısında dört kat demek. Yani bu ne anlama geliyor? Program çalıştırmak istediğinizde süreden tasarruf sağlayacaksınız. Daha iyi ve hızlı tepkiler verecek. Daha da über bir şey söyleyeyim. M S I M beş yüz yetmiş Pro Gen beş S S D ile RAID sunarak yirmi üç bin megabayt saniye hızlar vaat ediyor. Torx beş nokta sıfır fanlı kocaman kaliteli soğutucu bloklu S S D'ler kristal disk testinde on dört tekli, yirmi üç de çiftli olarak puan almış. Adamlar G T A beş gibi bir oyunu beş saniyede taşıyabilecek disk yapmış açıkçası. Fuarda dikkat çeken yeniliklerden bir tanesi de Wi-Fi yedi ile gelen M S I anakartlar olsa gerek. Ve sadece M S I'ye has değil, diğer markalarda da elbette yenilenmiş anakartları göreceğiz. Z yedi yüz doksan Max serisi için merakla beklemekteyim. D D R beş yedi bin altı yüz megahertz bellek desteği var. on dokuz faz güç tasarımı derken orta segment B yedi yüz altmış M anakartta da Wi-Fi yediyi görsem fena olmazdı. İleride ne olur bilemem. Şimdi daha enteresan bir şey söyleyeyim. Artık sistem bağlantılarındaki kablolara veda edebiliriz. Adamlar ters anakart bağlantısı üretmiş. M S I Project Zero'da işlemci ve anakart güç girişleriyle birlikte U S B ve benzeri bağlantılar arkaya konumlandırılmış. Elbette tertemiz bir anakart ve ön kısım görüntüsü bizleri bekliyor olacak. Tamam, belki güzel bir fikir olsa da hali hazırdaki kasalarla pek uyumlu olacağını zannetmiyorum. Fakat M S I gayet güzel kasalarda üretmeye başladı. Gelecek zamanda özel projeler için limitli sayıda satarlar diye düşünmekteyim. Dünya hala bu tasarıma hazır değil gibi. Gelelim Wi-Fi yedi nedir? Özellikleriyle devam edelim. Şöyle söyleyeyim, Wi-Fi yedi ile saniyeler içerisinde sekiz K'lık bir videoyu indirebilirsiniz. Aşırı yüksek bir verime sahip. Cat altı kabloyla Ethernet'ten bağlanmışsın gibi düşün aslında. dört nokta sekiz kat daha hızlı, yüz katta daha düşük gecikme ile kablo kalabalığına elveda diyebiliriz. Şahsen Wi-Fi altıdan memnunum ama yediye geçerim. Wi-Fi yedi daha eski Wi-Fi nesilleri üzerine inşa edilmiş ve daha gelişmiş bir bağlantı tipi diyebiliriz. Yalnızca daha yüksek hızlar değil, etkileyici tüketici deneyimleri ve ileri düzey gelecek teknolojileri için önemli ölçüde gelişmiş diyebilirim. Bunun içerisinde güvenilirlik ve yanıt hızı da var. üç yüz yirmi megahertz kanallar ve dört K Q M ile çok daha kaliteli bağlantı sunan Wi-Fi yedi her sinyalin daha yoğun miktarda veri yerleştirmesini sağlayan altıya göre daha fazla miktarda veri entegre etmesine olanak sağlıyor. yüz altmış megahertz karşısında iki kat bant genişliği sunduğunu hatırlatayım. sekiz yüz iki on bir B E'ye bence en az bir sene sonra ancak geçebiliriz diye düşünmekteyim. Daha routerlar gelecek. Hem oyuncuları hem de donanım aşıklarını ilgilendiren önemli gelişmelerden bir tanesinden bahsetmek isterim. Biliyorsunuz ki R T X dört bin doksan ve benzeri güçlü kartlarda Nvidia'nın sunduğu adaptörde bir takım sıkıntılar yaşanmıştı. P C I Express beş nokta sıfır on iki artı dört yeni güç bağlantısı hayal kırıklığı yaratmıştı. Çok kişi bundan kaynaklı sıkıntı yaşamıştı. İçindeki bağlantı pimleri ısınıp daha sonra kısa devreye sebebiyet verebiliyordu. Hoş gerçi bu konuda takdir edeceğim, ekran kartları korumalı. Bu konuya M S I'nin ağırlık vermesinden dolayı ekstra takdir ettim. Neden derseniz. Mesela Asus'ta yazılımla kablonun doğru bağlanıp bağlanmadığını kontrol edebiliyoruz. Ama burada ihtiyacımız olan şey daha fiziksel bir sonuçtu. Burada da zaten işi ele almışlar. Daha kaliteli bağlantı yuvaları, daha kalın kablolar.
Şimdi biraz işlemcilere bakalım. Intel on dördüncü nesille alakalı ışığı ADATA'nın bellek standında direkt yaktı. Zaten Gigabyte ve benzeri markalar da yenilenmiş daha güçlü güç destekli anakartlarını görücüye çıkartmıştı. Acaba Intel hiç soket değiştirmeden on dördüncü nesle destek sunacak mı? Şimdiden söyleyeyim. Çok umut verici bir gelişme var. Anladığım kadarıyla bin yedi yüz bin sekiz yüz hali hazırda olan anakartlarla uyumlu çalışacak. Zaten bu serinin adı yenilenmiş Raptor Lake diyebiliriz. Sene sonuna doğru gelmesi planlanıyor. Daha da bomba bir şey söyleyeyim. altı gigahertz'in ötesinde hızlar sunacak. Ama handikaplı kısmı da yok değil. Daha yüksek güç tüketimi. üç yüz wattlık değerlerden bahsediyoruz dostlar. Artık cayır cayır mı yanar ne olur bilemem. Elbette aynı fabrikasyon süreci bence güç tüketimi konusunda şimdiden bir hayal kırıklığı yaşatacak gibi durmakta. Dostlar, daha önce hiç çift monitör görmüş müydünüz? Ama öyle bildiğiniz monitörler gibi değil. Çanta gibi yanında taşıyıp PlayStation, laptop, P C ve bilimum cihazları direkt olarak bağlayabiliyorsun. Bildiğin mobil çalışma üssü. Geminos piyasadaki en iddialı monitörlerden bir tanesi. yirmi dört inç olması iyi, lakin bin seksen p çözünürlükte gelmesi düşündürtse de altmış hertz olmasına şaşırdım. Daha yüksek çözünürlük sunan yetmiş beş hertz'lik Geminos X modeli de var. Ana amaç taşınabilir tak çalıştır kompakt bir ekran sunmak. Fuarda da zaten çok dikkat çekti. Ayrıca C tipi bağlantı, kamera gibi ekstralar da var. Şimdi en sıradışı ürün kategorisine geldik. Cooler Master Motion bir Haptic oyuncu koltuğu anlayışını bir üst seviyeye çıkartacak gibi duruyor. Harbiden enteresan tasarlamışlar. Destek ünitesinde bulunan mekanizma altmış beş bin dokusal efekt sunuyor dostlar. Hareketler, dalgalar, titreşimler ve dahası. Yani siz oyun oynarken bir yandan da daha fazla içerisinde hissedeceksiniz. Sarsabilir, hatta bazı sahnelerde irkilmenize sebep verebilir. Fiyatı neredeyse elli bin T L. Muhtemelen kimse alamayacak ama oyun odanı üç D oyun bahçesine çevirebilirsin. Rastladığım en enteresan kasaya geleceğim. Popüler kültüre gönderme niteliğinde olabilir. Cooler Master'ın sıradışı Sneakar X ve Cooling X bilgisayar kasaları Cyberpunk'tan çıkmış gibi. Bu özel bilgisayar altı bin dolarlık bir fiyat beklentisiyle karşımıza çıkabilir. Tabii ki özelleştirme seçenekleri var diye tahmin ediyorum. Cooler Master P S U ve sıvı soğutma desteğiyle çeşitli konfigürasyonları sunacaklar. Dostlar, biz daha bir M S'ye geçememişken dünyanın en geniş oyuncu panellerinden birini Asus yaptı. Rog Swift O L E D kırk dokuz inçlik oyuncu monitörüne baktığımda beş bin yüz yirmiye bin dört yüz kırk çözünürlükte geldiğini görebiliyorum. Ve bu canavar hem gerçek on bit renk derinliği sunuyor hem de bin sekiz yüzler oldukça büyük bir eğimle geliyor. Hadi onu geçtim, çoğu O L E D ekranda dört yüz nitslik parlaklık görürken adamlar bin sunmuş ve oldukça yüksek. Üstüne gitmişler bir de U S B üç nokta iki yüksek hızlı bağlantı bile koymuşlar. Biliyorsunuz ki çoğu monitörde port bile yok. sıfır nokta sıfır üç M S griden griye tepki süresi rekabetçi oyunlarda gerçekten eli kuvvetlendirecek.
Elbette ultra hassas oyuncu koltukları benim de dikkatimi çekti. Hatta sahip olmak ister miydim? Elbette isterdim. Ama kalkıp da elli bin T L vermem. Enteresan tasarımlı bilgisayarlar her zaman dikkatimi çekmiştir. Bilmiyorum bu konuda sizler neler düşünüyorsunuz? Lütfen yorum olarak bırakın. Bununla birlikte on dördüncü nesil Intel işlemciler öyle çok da fazla beni heyecanlandırmadı. Sadece frekans bakımından çok yüksek değerlerle gelebilirler. Bu da ister istemez A M D karşısında oyun performansını etkileyecektir. Ne oluyor serimizin ikinci videosuydu. Belki üçüncü serisini çekerim, bilemiyorum. Ama elimden geldiğince bütün gelişmeleri aktarmaya çalıştım. Bugünlük de videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın. Beğenip paylaşmayı da unutmayın.